Hekimlerden yeni yönetmeliğe tepki. Aile hekimleri Sağlık Bakanlığı'nın bir Kasım itibariyle yürürlüğe giren yeni performans ve ödeme yönetmeliğine karşı tepkilerini göstermek amacıyla üç günlük iş bırakma eylemi devam ediyor. İskenderun'da Aile Hekimleri Derneği ve üyeleri Ulu Cami Caddesi üzerinde İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün de bulunduğu Güvercinli Park'ta basın açıklaması yaptı.
Sağlık Bakanlığı
Sağlık dernekleri ve sendikaların destek verdiği eylemde konuşan Türkiye Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyesi Ali Kanatlı, Hatay'da sağlığın iyileştirilmesini, yıkılan aile sağlık merkezlerinin onarılmasını beklerken Sağlık Bakanlığı'nın aile sağlık merkezlerinde çalışan emekçileri iş yapamayacak hale getirecek bir ucube yönetmelik hazırladıklarını savundu.
karşımıza bir yönetmelikle çıktı. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Sizi kandırıyorlar. Bu yönetmeliğin içi boş bir yönetmeliktir. Bugün konteyner aile sağlık merkezlerinin önünde yazın tozun altında sıcakta bekleyen vatandaş var. Siz vatandaşınızı düşünüyorsanız önce o aile sağlık merkezlerini yapın. Sizler vatandaşlarınızı düşünüyorsanız kışın yağmurda, soğukta aile sağlık merkezlerinin önünde bekleyen vatandaşınızı düşünüyorsanız o aile sağlık merkezlerinizi yapın. Bugün iki bin yirmi dört yılında elli yıl önce görülen hastalıklardan, bulaşıcı hastalıklardan bebekler ölmeye başladı. Boğmacadan bebekler ölürken, sizler aşıları temin edemezken, uyduruk formüllerle, işe yaramaz bürokratlarınız tarafından uydurulan formüllerle sağlığı yönetmeye çalışıyorsunuz.
Hatay Tabipler Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Servet Alkan, yeni yönetmeliğe eziyet yönetmeliği olarak tanımladıklarını, bu uygulamanın sağlık çalışanlarını ve halk sağlığı açısından büyük sorunlara yol açacağını vurguladı.
Bakanlığı'na sesleniyoruz. Eziyet yönetmeliğini geri çekin. Bizler her gün yüz binlerce vatandaşımızı sağlığına kavuşturmak, hastalanmalarını önlemek için aile sağlığı merkezlerinde aralıksız çalışan hekimlerin, sağlık çalışanlarının örgütleri olarak sağlık sisteminde yaşanan ve yeni doğan skandalı ile görünür hale gelen büyük sorunları görüyor, biliyoruz. Henüz yeni doğan skandalı ortaya çıkmadan önce on dört Ekim'de bakanlığın hazırlamakta olduğu aile hekimliği performans ve ödeme yönetmenliğinin bu sorunlara çözüm olmayacağını, sorunlar yumağına dönüşmüş sağlık sisteminin düzeltilebilmesinin yolunun birinci basamak sağlık hizmetlerinin ve koruyucu sağlık hekimlik uygulamalarının güçlendirilmesi olduğunu her kademeden bakanlık yetkililerine hem kamuoyuna e, duyurmuştuk.
Yönetmeliğin eksik, hatalı yönlerini ve çözüm önerilerimizi bakanlık yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde iletmiş, on dokuz Ekim'de Ankara'da düzenlediğimiz mitinglerle, mitingle taleplerimiz konusunda kararlılığımızı ifade etmiştik. Ancak bakanlık tüm uyarı ve öneri ve eleştirimizi duymazdan gelip bir Kasım itibariyle yönetmeliği yürürlüğe soktu. Hastalara ve koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayrılabilmesine fırsat vermemektedir. Belli ilaç gruplarının reçete, reçetelenmesi ve sevkleri sınırlayarak hekim bağımsızlığına müdahale etmektedir.